Bugün o kadar mutluyum ki. Gece akşam Mahir Hoca'nın ritüelini yaptım. Ve sabah kalktığımda eşim aylardır benden uzakta, öbür odada uzanıyor, yatıyor. Hiç yanıma gelmiyor. Fakat akşam ritüeli yaptım. Gerçekten şu anda şoktayım. Eşimin yattığı salona geldim. Pencere, her yer kapalı ve yerde gerçekten şoktayım. Ve gördüğüm şey bu. Yeminle ne diyebilirim ki? Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bu bir gerçek. Bunu ben görüyorum. Ve gerçekten çok teşekkür ederim.